Küçük mucitler yetişiyor. Yaptığımız deneylerimiz: 1. Karanfil deneyi. 2. Bitkilerde terler deneyi. 3. Kendiliğinden şişen balon deneyi. 4. Renkli yıldız şekeri deneyi. 5. Yüzen yumurta deneyi. 6. Dökülmeyen su deneyi. 7. Yanmaz balon deneyi.
Karanfil deneyi, bitkilerin kökleriyle beslendiğini gözle görülür hale geldiğini gösteren bir deneydir. Beyaz karanfiller renkli suyu emince kendi de emdiği suyun rengini alır.
Bitkilerde terler deneyi. Öğretmenimizin getirdiği çiçeklerin yapraklarını poşete koyduk. 3 ders sonra terlediğini gördük.
Üzerine mürekkep damlatılan şekerin su içerisinde eridiği gözlemlenir. Eriyen şeker parçacıkları tabağın ortasına hareket ederken mürekkep de şekerle hareket eder ve şeker yıldızı oluşur.
Kendiliğinden şişen balon deneyi. Deneyimizde sirke ve karbonatı karıştırdık ve ortaya çıkan gaz balonun içine birikerek balonu şişirdi.
Yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazladır. Bu yüzden yumurta ilk bardakta dibe çöktü. İkinci bardağa tuz ekleyerek suyun yoğunluğunu arttırdık ve yumurta suyun üzerine çıktı.
Bu deneyimizde havanın basınç uygulayarak kartonu yukarı iterek suyun dökülmesine engel olduğunu öğrendik.
Yanmaz balon deneyi ile su dolu balonun ateşten etkilenmeyeceğini gözlemledik ve öğrendik. Çünkü balonun içerisinde bulunan su mumun sıcaklığını emer. Ancak hava dolu balon patlar.
Deney, bilimsel bir gerçeği göstermek, saptamak, doğrulamak, kanıtlamak için belirli yöntem ve kurallara uygun olarak yapılan işlem. Kanıt, bir şeyin doğruluğu, gerçekliği konusunda inandırıcı belge. Gözlem, bir olayın gerçeğini öğrenmek, bilmek, oyun özenli, planlı ve dikkatli bir biçimde ele alınıp gözetlenip incelenmesi işi. Basınç, herhangi bir gücün kendisine engel olan bir yüzey üzerine yaptığı zorlamanın yüzölçümü birimine düşen miktar.
Small Inventors Train.